Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız iki bin yirmi dört portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Evet, hoş geldiniz. Şimdi birlikte Hektaş ile devam edelim. Şirketteki baskı her geçen gün sürüyor. Tepkiler beklemekteydik biraz geçen haftadan beri. Gerçi benim hala tepki beklentilerim sürüyor. Şirket tarafına baktığımız zaman yavaş yavaş biraz güçlenme eğilimleri, artık o eski çöküş yönü eğilimini biraz daha bakın yavaş yavaş momentuma doğru biraz daha odaklanmaktayız. Bu tabii ki önemli sinyaller olmaya devam ediyor. Artık yavaş yavaş kendini e, yukarı yönü çeviriyor olması, biraz daha güç artık kazanmaya başlıyor olmasını tabii ki iyi olarak sinyal olarak değerlendiriyoruz ama sinyalin dışına çıkmıyor şirket. Yani bu kadar. Ha, tepki yapması ben hala bekliyorum. on sekiz otuz on sekiz yetmiş aralığına doğru hala bir orayı yoklayabileceğini.
Oraları deneyebileceğini hala düşünmekteyim ama çok bunu yapacak hala böyle bir e, sinyal olsa da bir Hektaş yok farkındaysanız. Yani Borsa İstanbul yedi bin iki yüzden sekiz bin iki yüze kadar yükseldi ve bu süreç zarfında şu an, şu ana kadarki dönemde Hektaş'ın bunları yapması gerekiyordu bence. Yani teknik olarak baktığımızda hani kırsın geçsin demiyorum bakın. Gitsin on sekiz otuzu kırsın, on sekiz yetmişin üstüne atsın, artık çöküş dursun. Bakın demiyorum. Hiç olmazsa bir yoklasın. Biz daha yoklamayı bile yapamıyoruz. Ne yapacağız? Yani endeks dokuz bin, on bin olunca mı anca orayı yoklayabileceğiz? Bu yüzden maalesef çok ciddi bir zayıflığı hala sürüyor. Hani endeks yüzde on beş yükselse bile bunun hiçbir şekilde Hektaş'a bir faydası yok. Her an geçen gün daha da zayıf olmaya devam ediyor. En ufak borsa satış gelirse o zaman ne olacak? Orası asıl tartışma konusu. Zaten Borsa İstanbul sağlam bir yükseliş yaptı. bin puan yükseldi. Bu az bir puan değil. Zaten böyle bir, e, bir tepki yukarı yönlü bir Borsa İstanbul genel bir yükseliş yaptı. E, kısmi bir dönemsel de olsa ama Hektaş hiçbir şekilde bunlardan yarın e, herhangi bir yansıması olmadı. Ben o yüzden zayıf hala buluyorum. Dediğim gibi tepki beklemeye hala devam ediyorum. Biraz değişim sinyalleri algılıyoruz ama değişimin net başlaması için on sekiz otuz on sekiz yetmiş önce tepki yapması, daha sonrasında ise on sekiz yetmişleri kırıp geçip yerleşmesi ve çöküşü durdurması gerekecek. Bakın düşüşü durdurmayacak, baskıyı durdurmayacak, toparlanma başlamayacak, çöküş önce duracak. Önce bir demlenme, dinlenme, bir tedavi süreci başlaması lazım. Onun için de çöküşün durması lazım. Daha vaktimiz biraz daha var gibi duruyor Hektaş tarafında. Maalesef bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. iki bin yirmi dört yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını üç aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda iki bin yirmi dört portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explorer üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu on binden fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama iki bin dört portföyü kuruyoruz ve on yedi farklı video ile de yaklaşık on sekiz saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, Bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız? Bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan iki bin otuz portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık yirmi dört saati geçti. Şu anda altmış farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.